Abi merhaba. Pazar akşamında bu haftanın son yayınıyla birlikte karşınızdayım. Dün akşam ajanslara düşen bir haberden bahsedeceğiz. İzmir Konak'ta yapılan bir denetimde tam üç nokta sekiz ton kaçak et ve balık ele geçirildiği açıklandı.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, dün ajanslara düştü. Biz de dün akşam Gıda Ajansı'ndan geç saatte bu haberi yayınladık. Şimdi biraz detaylarından bahsedeceğim. Ya çok da fazla detaya erişemedik bu arada. Yapılan ulusal basın yayınlarından, ajanslardan elde ettiğimiz verileri aktaracağım. İlk olarak rezalet bir görüntüden bahsediyoruz. Yani rezalet bir durumdan bahsediyoruz. İzmir Konak'ta bir depo mudur artık, ucube bir yer yani burası. Buraya baskın yapılıyor. E, muhtemelen bir ihbar sonrasında Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekipleri, e, sanırım ilçe müdürlüğü ekipleri burayı basmışlardı. Denetime gelmişler. Görüyorsunuz rezaleti. iki nokta sekiz ton kırmızı et ve bir ton balık eti ele geçirilmiş. E, bu gördüğünüz ucube yerde. Ürünlerin menşeinin belli olmadığı, nerede kesildiği belli olmadığı, ne eti olduğu falan belli olmadığı gibi bir durumdan bahsediliyor. Balıkların yine nereden geldiği belli değil. İşte bir ton balıktan bahsediyorlar. Yani muhtemelen bu fotoğrafta gördüğümüzden daha büyük bir alandan bahsediyoruz bu arada ama görüntüler felaket. Ortam felaket. Ajanslara da bir iki tane fotoğraf servis edildi. Daha fazla bir bilgi de yok. E, dondurulmuş balıklar yine görülüyor. Onda da şöyle bir durum var. Bozulduktan sonra tekrar dondurulduğu tespit edilmiş bu balıkların. Yani baya baya rezalet bir durum var karşımıza. Ele geçirilen balıkların da levrek, çupra, somon, işte dil balığı falan gibi çeşit çeşit balıklar olduğu. Hatta sanırım yasak av zamanında bulundurulan dil balığı için işletmeye ceza kesildiği haberleri de yer alıyor. Fakat şimdi asıl meseleye gelelim. Şimdi bu rezaleti tespit ettiniz. Bu sahtekarları yakaladınız. Bu ürünlere el koydunuz. Muhtemelen işte imhaya tabii ki gönderdiniz. Fakat şimdi bunların ne ceza kesildi? Tarım ve Orman Bakanlığı'nın, daha doğrusu ilçe tarım yetkililerinin beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı kanun var ellerinde. Ve bu işletmeye kestikleri ceza yayınlandı. üç yüz otuz altı bin Türk lirası idari para cezası. Şimdi kafalar karışmasın, tekrar söyleyeyim. üç nokta sekiz ton et ve balıktan bahsediyoruz. Yani üç bin sekiz yüz kilo insan sağlığını riske atacak et ve balık tespit ediliyor. Bunlara el konuluyor. Bunların tamamı imha ediliyor. Adamlara kesilen ceza üç yüz otuz altı bin lira. Yani bu el konulan et ve balıkların e, kilo hesabı yapılınca kilosu seksen sekiz liraya geldi. Şimdi ceza mı kesiliyor? Adamlara teşekkür mü ediliyor bilmiyorum. İşletmenin ayrıca mühürlendiğini ve yasal işlem süreci başlatıldığını da, yani suç duyurusu başlatıldığını da duyuralım bu kişilerle alakalı. Şimdi bakanlığın elinden gelen bu. Yani bakanlığın elinde bir kanun var. O kanunun getirdiği bir yükümlülük var. Acaba peki bu suç duyurularında bu başlatılan süreçle ilgili ne yapılacak? Yani savcılık bu sahtekarlara ne yapacak? Bunlarla ilgili de hiçbir zaman bir bilgimiz olmayacak. Yani bunlarla ilgili kimse bu konuları takip edip bu sahtekarlara verilen cezalara, hatta bir ceza verilip verilmediğini E, ulusal basında yayınlamayacak. Zaten dediğim gibi yani bu, bu kesilen cezalar ödül gibi. Bir de üstüne bir suç duyurusu yapılıyor. Oradaki süreç de belli değil. Yani bu adamlar muhtemelen hapse falan da girmeyecek. O yüzden diyorum ya, şu cezaları arttırsanız da bu sahtekarlar en azından yakalandığında bir daha şu işlere yeltenemeyecek duruma gelseler. Gerçekten bu arada tabii ki bu tespiti yapan İlçe Tarım Müdürlüğü ekiplerine teşekkür edelim. Etmek zorundayız. Şimdi ceza kesemiyorlar. Ellerindeki yetkiler bu kadar. Ama en azından piyasadan bu zehirleri, bu zehir saçan ürünleri e, muhtemelen belki de birçok insanın zehirlenmesine yol açacak ürünleri tespit edip imha etmiş oldular. Yani aslında amiyane tabirle günü kurtarmış olduk. Ürünlerden kurtulduk. Bugün tamam, hiçbir sorun yok. Ama bu adamlar yarın öbür gün, ondan sonraki gün ne yapacakları belli değil. Yani inşallah, umarım bu hukuk sürecinde de bunlara gereken cezalar verilir ve bunlar bir daha insanların sağlığını riske atamayacak noktaya gelir.
E, bu yayındaki diğer notun da yine İzmir'de olduğu için ekledim aslında. Önceki gün yine İzmir'de Tarım ve Orman Bakanlığı ekiplerinin yaptığı bir denetim vardı ve yüz yirmi kilo midye ele geçirildiği açıklandı.
Evet doğru, yine Konak'tandı bu haber. Nasıl da bir ilçeyse yani Konak artık sahtekarlık alıp başına gitmiş. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ekipleri önceki gün yayınlamıştık değil mi? Konak'ta yaptıkları denetimlerde bunların görüntüleri de vardı. Tenekelerle, işte şişelerle, bu plastik su şişeleriyle falan sahte zeytinyağları, ayrıca yüz yirmi kilo midye ele geçirmişlerdi. Önceki gün bakanlık tarafından, Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü tarafından yayınlanan videoda bunları görmüştük. Salçalar var, zeytinyağları var, teneke kutuları, böyle çuvalın içinde yüz yirmi kilo olduğunu da sonradan açıkladılar. Midyeler görülüyordu. Bu operasyon da bence çok kritikti. Çünkü bunlar tabii yakalananlar. Yani bunlar muhtemelen piyasaya sürülenleri de var bunların. Ama en azından şimdi bu yakalananların imhası gerçekleştirildi. Az önce dediğim gibi bu operasyon da o anlamda önemli. Bir de ortamları görüyorsunuz. Rezalet ortam. Yani hani bağlasan durmaz denecek ortamlarda adamlar e, gıda ürünleri güya üretiyorlar, depoluyorlar falan. Zaten ürünlerin e, durumu ortada. Özellikle şu midyeler çok tehlikeli. Yani bu midyeler tüketime e, uygun değilmiş. Bu da açıklandı. E, artık nereden, nasıl toplandığı belli değil. E, bir şekilde bunlar imha edildi. Dolayısıyla gerçekten öyle bir rezalet, öyle bir ahlaksızlık var ki şu anda. Ben diyorum ya, yani sekiz yıldır bu yayınları yapıyoruz. sekiz yıldır gıda gündeminde herhalde hiç bakmadığım bir gün yok. Yani marketleri dolaşmadığım bir dönem yok. Fakat bu kadar felaket, bu kadar rezalet, bu kadar skandal olan bir dönem ben hatırlamıyorum. Ekonominin geldiği nokta işte gıda sektöründe en ağır seviyede hissediliyor bu maalesef. Çok üzücü. Yani birçok insanın belki de sağlığını ciddi anlamda riske atacak bu rezaletlere Bakanlık ve ilçe yetkilileri ciddi anlamda da yetişiyorlar. Yani muhtemelen birçok şeye de yetişemiyorlardır. Bunların artık piyasaya sürülenlerini bilemiyoruz tabii ki ama bu ciddi bir istihbarat gerektiriyor, ciddi bir gayret gerektiriyor, ciddi bir çaba gerektiriyor ve ben bu gayreti, bu çabayı gösterdiklerine de şahidim. Bu yayınlarda da bunu hep söylemeye çalışıyorum. Yani olayın sadece bir boyutundan bakıp birilerini burada kötüleme derdinde falan değiliz. Ama bir şeylerin yetersiz olduğu belli. Şimdi yine aynı noktaya geliyoruz. Diyoruz ki bu adamları, bu sahtekarları yakaladınız ya, caydırıcı cezalar vermek zorundasınız. Affetmemelisiniz. Yani hukuki süreçte de gereği yapılmalı. Bunlara idari anlamda da gereği yapılmalı. Hapse atılmalı, para cezaları yüksekten verilmeli. Yani öbür türlü binlerin, on binlerin, belki de milyonların hayatına kastedecek bu insanlar, bu insan görünümlü sahtekarlar diyelim, bildiklerini yapmaya devam edecekler. Bakın, yakaladığınızda affetmezseniz o tağşiş listelerinde yetmiş kere seksen kere yayınlanan firmalar gibi olacak bunlar da. O yüzden bunların gereğinin yapılması çok önemli, kritik bir önem taşıyor diyelim ve istersen yayını yavaş yavaş bitirelim.
Evet abi, teşekkür ediyorum. Bu haftanın son yayınında da özellikle İzmir merkezli bakanlığın yaptığı operasyonlardan bahsetmiş olduk. Yayını ve haftayı bitirirken son sözleri her zaman olduğu gibi size bırakıyorum.
Evet, haftayı bitiriyoruz. Ee, ben de herkese, bu yayını izleyen herkese ve diğer yayınlarımıza da katkı sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, bu yayın konseptinde de bizleri destekleyen, yorumlarıyla bizlere e, katkı sağlayan, bizlere destek veren he, tüm izleyenlerimize iyi ki varsınız diyorum. Yarın yeni bir haftada görüşünceye kadar hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.